gelsin. Canım nasılsın? Nasıl İyi. terlemişsin? Hep alın teri bunlar maşallah sana ya. Ne bu surat yahu? Biraz gülsene. biz çalışıyoruz, yoruluyoruz. Çalışıyorsun, yoruluyorsun. Adın ne senin biraderim? Aydın. Aydın maşallah sana. Kaşların da oh maşallahı var. O yüzden mi asık suratlısın ha? Evet. Kaşlarından mı? Hemen kendine bahane buldun. Aydın kabul etmiyorum. Nerelisin? Siyirden <laughs> Sen de mi siirtlisin? Evet. Aa bir şey söyleyeceğim. Burada herkes siirtli o zaman. Evet. Sen buraya nasıl geldin? Çavuşla dönme geldim? Kimle geldin? Dayım. Dayın kim? Ekrem Çavuş. Çavuş mu? Evet, benim dayım oluyor. Ya! Evet. Benim... Çavuş menajer mi oluyor yani? Evet. Gelir misin yanımıza? Madem burada Ekrem Çavuş'u da alalım ekrana. Ee, Sen ama hemşirlerine kıyak yapıyorsun Çavuşum. Nasıl yani? Burada herkes siirtli çoğu ailece mesela ailece geliyoruz Akraba yüzden ya aramızda ha, yabancı yok yani. niye niye arada yabancı yok herkes ya yabancı Ama... gerek mesela akraba olunca daha iyi daha bir şekilde yönetiyorsun daha bir şekilde işimiz duruyor şimdi bu insanların sorumluluğu da sende tabi tabi kurallar yani, ondan sonra bana, bana. domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı <laughs> domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı kızlar bu dünyanın yıldızı yıldızı Kızlar bu dünyanın yıldızı yıldızı. Ya çok mersi. Sağ olun. Şimdi bak nasıl yüzü güldü gördün mü? Demek ki bunlar yorgunluktan mı? Çavuşum sen bunları çok görüyorsun. Doğru söyle görüyor mu yormuyor yok, mu? Yok abla yok. Aman sende de nasıl bir ses var ya yok abla ya. Bir daha söyle bakayım var mı? Yok. Yoruyor mu? Yok. Kibarlaşma. Yok. Yok mu? Yok. Doğru söyle. Vallahi yok. Kabul etmiyorum. Doğruyu söyle. Vallahi yok. Nayirin <laughs> olamaz. Kabul yok. etmiyorum. etmiyor. <laughs> Bu çocuk çok terlemiş. Kızlar evet. mutlu. Erkekler güç kullanıyorlar, güç kullanıyor. değil mi? Mesela kasa al bir, dolu al bir bir şekilde bak telliyorlar. Bak kıyamam ya. Bak bak bak. Yap alın... Çalışmasa da evde telliyorsun. Sıcak olduğu için hepimiz biliyoruz. Bak bak Antalya bak. Kalıyor. Alın terine bak. Alın terine bak. Alın terine bak. Kaç yaşındasın Aydın ya? 18. Kıyamam sana. Okul mu okul yok tabii. Yok. Allah ne verdiyse geldin çalışıyorsun. Evet. Aileye bakıyorsun. Evet. Şimdiki aklın olsaydı okurdum der misin? Evet, okurum. Yalnız var ya Aydın'da nasıl bir ses tonu var. Evet, okurdum. Seni Ama bizim dükkana alalım ha. Evet, <laughs> ne diyorsun? Okudum. Biraderim paraları ne yapıyorsun? Yiyoruz. Nerede yiyorsun birader? Abur cubur veriyoruz, yiyoruz. Abur cubur ha. <laughs> Maniten var mı birader? Yok. Maniteye hediye almıyor musun? Yok. Doğruyu söyle. Vallahi yok. Biriktiriyor musun aileye mi yolluyorsun? Aile, aileye yolluyorum. Maşallah sana. Peki ailede başka çalışan var mı? Yok abi. Buradan Siirt'e anacığına, babacığına ne söylemek istiyorsun Aydıncığım? O karizmatik ses tonunla anacığına bir ses dedin. Herkesin ellerinden öperim. Annemimi özlemişim. Özlemişim. Çok özledin. Evet. Buradan Aydın'ın anacığına, babacığına, ailesine, Siirt'e kocaman sevgiler. Maşallah bu ne güç bu ne kuvvet vallahi Allah size güç kuvvet versin. İsminiz ne? Serhat Özdemir. Gel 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 şöyle biraz dinlen ya biraz sohbet edelim. Serhat kaç yaşındasın? 18. 18? Evet. Sen de mi siirtlisin yoksa? Evet çavuşum biraderim. Aa bak gördün mü gene çavuş çıktı işin içinden valla. Evet. Çavuş ne kadar akraba varsa toplamış buraya maşallah. Anneni özledin mi? Özledim valla. Ne Beş... zaman gideceksin yanına bir 20 gün sonra gideriz onların izniyle. 20 gün sonra iş bitiyor mu? He. Evet. Sezon bitiyor. E, sen burada çavuşun kardeşisin ya. Sana He. ayrımcılık yapıyor mu? Yok vallahi. Doğru söyle. En Bak. çok da bana iş veriyor mesela. Ayrımcılık şey yapayım. En Baya çok sana mı iş yapayım. veriyor? Ha. Niye ha. en çok sana iş veriyor? Aa, şimdi öyle kardeşim, biraderim de. He. Yani laf olur diye. Laf olur diye. Arkadaşlar <laughs> aralarında tartışırlar, konuşurlar derler. Bize o şey yapıyor burada. Bir de bize geleni yapıyoruz, her işi yapıyoruz. Tabii şimdi burada bir de çavuşun kardeşi olmanın sorumluluğu da var. Bekarsın değil mi? Aa, Evli değilsin. Bekarım. Bekarsın. Evlenmek evet. istiyor musun? Daha var. Hem de 104 kişi var. Nasıl yani? Yani daha 2-3 abim var. He, abiler ha. evlenmeden sen evlenemiyorsun. Aynen. He. E peki kız adayı var mı evlilik için? Yok valla şimdilik yok. Ha, var var güldüğüne göre var bir şeyler Serhat. Şimdilik yoksa da anan gözüne kıstırmıştır birini Ne diyorsun? Hiç sana demiyor mu bak şu şunun kızı güzel bunun diyor. Diyor mu? Evet. Annene ne cevap veriyorsun? Ya anneme diyorum daha küçüğüm. Akraba falan filan. Kısmet şey Sen lazım. akrabayla evlenmek istemiyor musun? Yok. Niye? Öyle. Buralardan kendine bulup köye mi götüreceksin? Yok. Buralardan değil de o da Sirt'ten olsun ama akraba olmasın. Ha ne olsun. O zaman bir siparişimizi de veriyoruz. Serhatcığım siirtli Burada Gazi Paşa'da bizim çavuşun biraderi. Ondan sonra Siirt'te biriyle evlenmek istiyor. <laughs> Ama akraba olmasın diyor. Var. İşi var Serhat'ın, sigortası var. Maşallah boylu post gibi çocuk. Fiziği de düzgün. Şimdi bir takım elbise giyse ne kadar janti bir çocuk olur değil mi? Maşallahım var. Bak buradan sana Talip de aradık. mı geldi? Evet, evet, evet. Acı mı tatlı mı bunlar? Tatlıdır tatlı. Senin gibi tatlıdır. Sağ olasın Salih abicim. Al bir tane de bakayım tadına. Ama acı çıkarsa buluşuruz. Tamam sen öleceğine ben öleyim. Salih abi bakıyorum tadına. Tatlıymış. Annem gelirken bana nerenin neyi meşhursa al gel. Yoksa dedi seni eve almayacağım. Anneciğim biberler o kadar güzel, domatesler o kadar güzel ki. Ama sana domates, biber de buradan getiremem ki. Ah anacığım ellerinden öpüyorum seni bir tanem. Ama bu lezzetli biberleri beraber yiyemeyeceğiz öyleyse. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.